Mı ki?
Başladım.
Tamam. Şimdi benim annem için koca çok önemlidir, tamam mı? Seçeceğin koca bize şey derler mesela, bir kız yerini bulamıyorsa ölsün gebersin derler, tamam mı? Gideceğin yer çok önemli. Benim annem için de para çok önemlidir. Yani bir kocanın parası olsun mesela, sana küfür etse iltifat gibi gelir. Bir gün oturdu bana böyle yaptı. Ya Semih, kızım bak. Esra'nın programına bir çocuk var. Hem Almanya'dan emeklisi var, hem Türkiye'den emeklisi var. Anne dedim, bu çocuk mu? 50 yaşındadır. <laughs> Anne dedim, sen bunu kimin için beğendin? Kızım yaşa bakmayacaksın. Kocanın suratına bakmayacaksın kızım. Kocanın suratını at. Cebine bakacaksın ne kadar veriyor sana. Öyle evlenirsin, kiraya çıkarsın. Ev sahibi gelir kapıya vurur. Tik tik tik. Para ver. Ne diyeceksin ona? Beyefendi ben kiramı ödeyemedim ama kocamı seviyorum. <laughs> Böyle bir şey yok kızım. Bunlar yalandır yavrum. Tek gerçek paradır kızım. Bak o koca sana cünde 100 milyon versin. Çufur etsin sana itifatçı bir canım. Dersin ha çufur etme. Sıçı aldım ha parasını veriyorsun. Böyle bir şey yok yavrum. Bak gidersin, bak ben gece yatıyorum. Aklıma hep sen geliyorsun. Senin bekarlığın bana dert oldu. Seni bir yere vereceğim. Gece yatıyorum kabusa giriyor. Kızımın evine süt olacak mı? Yanına pirinç olacak mı, süt edecek mi? Ben bunları düşünemem. Ben rahat uyumalıyım. Ben zaten zor geçiniyorum. Ben sana yardım edemem. Zengin yere gideceksin, sen bana yardım et. Kızım bak, aşk nereyedir biliyor musun? Aşk mezaradır kızım. Aşk canlı değil. Aşk yaşamaz. İnsan yaşar yavrum. İnsan neyle yaşar? Yemekle yaşar. Bugün pilavın yanında fasulye olmadı mı ne oluyor? Yiyemiyorsun, hoşuna gitmiyor. Yoğurtsuz pilav yedin mi? Ben yiyemem, tıkanırım. Yoğurt neyle alınacak? Parayla alınacak. Bunların hepsi maddi durum yavrum. Bak, adamın içi yerden emeklisi var. Babanın nesi var? Bir çenesi var babanın. Yıllardır babanın çenesini dinliyorum, para da yok. Ortaya para da yok yavrum. İyi düşün çocuğum. İyi düşün. Bak Kivanç'ın hep parası var, hep tipi var. Ama Kivanç sağa bakmaz. Şimdi eğri eğri doğruya doğru kızım. Sen çok güzel bir şey değilsin. Öyle çok yakışıklısına bakmayacaksın. Parasına bakacaksın. Öyle mağazanın önünden geçiyorsun, elbiseye böyle hayvan gibi bakarsın. Alamazsın çünkü cebine para var, alacaksın bir kilo domates. Elbise alamazsın. Bunlar zordur yavrum. Bak ben çoye bütün erkekler üstüme kiriliydi. Herkes peşimdeydi, herkes. Ama babanın bir tipi vardı. O da zaten 500 sürmedi. 500 sonra babanı at çöpe.
Ama ne ediyorsun? Aldım bir çere. Geri de atamazsın. Ettim ondan üç çocuk. Zeytini sayarak yedim. Sana hamileyim yavrum. Aldık bir çuda zeytin. Aylarca onu yiyeceksin. Allah belamı versin. Beş tane yiyordum, beş tane ayırıyordum yarına. Ama şimdi zeytinleri böyle çikolata gibi atıyorum abi. Yavrum, para çok önemlidir kızım. Bak öyle uzulursun böyle seviyorum, aşıkım. Bunlar yok çocuğum. Bunlar yalandır yavrum. Her şey paradır kızım. Zaten seni kolay kolay kimse almayacak bu çeneyle. Ben seni doğururken ağzına mı sıçtım bilmiyorum. Bu kadar konuşmak olmaz. Benim annem hayatım, yani okul hayatım boyunca hiç toplantılarıma gelmedi. Hiçbir zaman. Bir kere geldi. O yüzden gelmedi zaten bir daha. İlkokul 5'e gidiyorum. Ben hep çok konuşan bir kızdım. Yani hiçbir zaman sessiz sakin bir kız olmadım ben. Benim fıtratım bu. <laughs> Fıtram bu diyormuşum. Şimdi annem gelmiş, hoca ona demiş ki Yasemin çok konuşuyor demiş. Yani ne derste susuyor ne teneffüste susuyor. Ben Yasemin yüzünden ders anlatamıyorum demiş. Annem eve geldi dertli dertli, babama böyle yaptı. İrfan, ben katil olacağım. Bu kızın boğazını keseceğim. Bu eve susmaz. Okula susmaz. Sokağa bu nereye susacak? Ben korkuyorum, bu ana karnına da konuşuyor. <laughs> Ben bununla ne edeceğim ya? Bu kadar. <laughs> Tabii durduramayacaksınız. Ben böyle mal.